Arkadaşlar, Karadağ Kotor. Şu anda kalenin en tepesine, bayrak direğine geldik. Evet, bunlar buralara bir şeyler bağlamışlar. Demek ki inançları böyle. Bakın buraya da mavi bir naylon poşet bir şeyler bağlamışlar. Şu anda bayrak direğine doğru çıkıyoruz. Karadağ Kotor Kalesi. Şu menfezden, excuse me, şöyle bir manzara alayım. Evet, şu menfezden manzarayı aldık. Burası böyle peşmurde bir yer. Şu anda bayrak direğine çıkıyorum. Evet, böyle bir ara kat var burada. Şöyle ara bir kat var. Şuradan devam ediyorum. Evet, böyle bir yerler. Evet. Şöyle bir giriş var. Devam ediyoruz. Böyle bir alana geldik. Bakın. Bayrak. Evet, bayrağa çıktık. Bura Kotor. Evet, bayrak. Evet. Bayrağın direğinde tuttuk arkadaşlar. Evet, bayrak. Evet, bayrağın da direğine burada bir sürü de bir şeyler yapıştırmışlar. Bayrak direğinin merkezinden Kotor. Karadağ Kotor.
Böyle bir coğrafya arkadaşlar. Bayrağı tekrar gösteriyorum. Evet. Daha yukarılarısı var. Arkadaş çıkmış. Ben de oraya bir çıkayım. Evet, bayrak direğinin de tepesine çıkıyoruz. Hello. Evet. Bayrak direğine de tepeden bakıyoruz. Karadağ Kotor. Evet, bayrak direğinin de tepesindeyiz şu anda. Daha tepesi artık uçurum. Evet. Kotor, Karadağ'ın bir liman kenti.
Mama mi mówiła, że policja.
İzmir gibi,
Bo tam nie można nic
Marmaris gibi,
Ale to stary no.
Antalya gibi, Foça gibi, Didim, Kuşadası gibi Kotor bir
Chłopie, ale potężna, potężna zatwierdza. W tym już. Y, Cesarstwo Rzymskie tutaj panowało.
deniz şehri, liman şehri. Tekrar bayrağın olduğu yere indik. Evet arkadaşlar, zamanım kısıtlı. Buradan aşağı inmem gerekiyor. Yaklaşık o da benim kırk beş dakika bir saatimi alır. Buraya, bu bayrak direğine tur rehberimizle bir iddiaya girdik. Daha önce bu bayrak direğine hiç çıkan olmamış şimdiye kadar diye. Ben de dedim bir şansımı deneyeyim. Çıkarım dedim. Bir, bir şansımı deneyeyim dedim. Bir iddiaya girdik. Yarınki tekne turlarım ücretsiz olacak bu iddia karşılığında. Evet. Karadağ Kotor. Burada tabi turistler de var.
Evet, zamanım kısıtlı. Artık iniyorum. Kaleyi, kaleyi fethettim arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşı olarak e, rehberimizin dediğine göre buraya hiç çıkan olmamış. Ben de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşı olarak burayı fethetmiş oluyorum. Rehberimizin dediğine göre. Evet, rehberimizin dediğine göre böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Evet, Kotor Kalesi'nden bu kadar.